T M K seksen dördüncü Madde. Türk Medeni Kanunumuzun seksen dördüncü maddesi şu şekildedir. Dernekte yönetim kurulunun oluşumu madde seksen dört Yönetim kurulu, beş asıl ve beş yedek üyeden az olmamak üzere dernek tüzüğünde belirtilen sayıda üyeden oluşur. Yönetim kurulu üye sayısı, boşalmalar sebebiyle üye tam sayısının yarısının altına düşerse, genel kurul, kalan yönetim kurulu üyeleri veya denetim kurulu tarafından bir ay içinde toplantıya çağrılır. Çağrı yapılmazsa, üyelerden birinin istemi üzerine, sulh hakimi, üç üyeyi genel kurulu toplantıya çağırmakla görevlendirir. Başlık. T M K seksen dördüncü maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi, dernekler. Konu başlığı. Üst başlık. Madde başlığı, dernekte yönetim kurulunun oluşumu. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu seksen dördüncü maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Maddede dernek yönetim kurulunun nasıl oluşturulacağı konusu düzenlenmiştir. Bunun için beş asil ve beş yedek üye yeterli görülmüştür. Bunlar asgari sayılardır. Dernek tüzüğünde yönetim kurulunun daha fazla üyeden oluşacağı öngörülebilir. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.